Baba bir de yaramazlık yapıyor namussuz.
Olmaz. Keyfine keyfine düşkün hayvan bir de.
Ya o tarafa git, bir de buradan şey yapıyor.
Bana göndersene abi onu. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel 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 oğlum gel. Gel oğlum gel.
Ya bir de
Gel gel gel.
Bilerek çıkmıyor.
Ya az kalmıştı ama.
Abi derin bu ha.
Derin bayağı ya.
Allah'a derin. Oğlum ya ben birimizden birimiz bunu alacağız burada. Sen çıkacaksın ya ben gireceğim içeri. Şurada bir tanesi var oğlum. Hadi beni sokmadan içeri. Sen dışarı. Gel oğlum gel.
Elini tut.
Abi gelmiyor. Şuradan biriniz uzaklaş şey yapmanız lazım. Orhan video kapatsana.
Ver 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 ver.